Ama kendisine gelen lan.
Evet,
Mezarlık burası mı hacım?
şu anda köyümüzün mezarındayız.
Evet sevgili arkadaşlar, nereden giriyoruz?
Buradan inebilirsin.
Hadi bismillah. Murat Kuzu geldik. Sen bilgisayar başında, aha bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Murat Kuzu kardeşimizin babasına, bizlerin babalarına, analarına, ölmüşlerimize ve özellikle de Ercan Akkoyun abimizin ruhu için Allah kabul eylesin. El Fatiha. O tarafta herhalde, o da mavi.
Hı hı.
Ben anladım zaten, çekiyor beni.
Abi şu demir olanlara bakacaksın.
Bu Asimoğlu Mahmut Ayday.
O değil.
Şurada bir mavi demirli vardı. Hasanoğlu Hüseyin mi acaba ki?
Yok o değil. Bu değil.
Burada bak Bayburtlu.
Bulacağız şimdi de onu bulacağız.
Bulacağız inşallah. Ablalar, bu Hüseyin Kuzu abimizin mezarı hangisi biliyor musunuz? Hanım abla.
Buyur.
Hüseyin Kuzu abimizin mezarı hangisi?
Beyin kuzu bilmiyorum.
Murat Kuzu'nun mezarı. Kameraman arkadaş ver bana, sen, ben de seni çekeyim, sen bul onu.
Dur bakayım, tut şunu. Şöyle tut.
Bu Murat Kuzu'nun babası.
Ha bir koyun var mı?
Kameraman arkadaşımız Kayık Köyü'nden sağ olsun bize yardımcı oluyor. Şimdi özellikle dediğim gibi niyetimiz bugün güzel. Hadi kameraman arkadaşım. Allah hepsine rahmet eylesin. Geldik. Şurada da var ama mavi demirli şey.
Abi bakar mısın şu aradayım.
Tamam, burada ablalarım bana yardımcı oldular. Nerede ablam?
Doğru gidiyor mu bizim arkadaş?
Hangisini arayan ki? O yani ki o taraftayım. O taraftayım. Otların içinde. Otların içinde, otların.
Arkadaş.
Buldun mu?
Gel.
Eyüp Ayyıldız benim ismim abicim.
Eyüp Bey gel.
Aha.
Ha, Hüseyin Kuzu.
Evet. En güzel an bu an diyebilirim.
Buradan çekebilirsin.
Sağ olsun bu da bizim kameraman. Evet değerli arkadaşlarımız.
Bak bu da Hüseyin Kuzu'nun annesi.
Evet.
Şu. Şunu açayım göresin.
Şimdi tamam.
Ha.
Murat Kuzu kardeşim, Allah bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Şu anda Kalecik Köyü'ne geldim. Rahmetli Hüseyin amcamın mezarını buldum. Kameraman arkadaşım İkram kardeşim de bize yardımcı oldu. Bu da Hüseyin Kuzu abimizin, yani senin nenen Murat Kuzu.
Annesi. Lütfiye Kuzu.
Lütfiye Kuzu. Geldik Kalecik Köyü'ne. Camimizi, köyümüzü çektik. Estantenelerimizi, güzel hatıralarımızı sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi İkram abim kameramanı devam edecek. Ben de dilimin döndüğü kadar dua edeceğim. İkram abiciğim buyur bakalım. Kameramız açık. İşte bütün Bayburt 69 ve bütün Bayburt'ta hemşerilerimize selamlar, sevgiler, saygılar. Demiş olduğum gibi bu hafta bizim için hüzünlü bir hafta. Ercan Akkoylu abimizi rahmetle anıyoruz.
Allah rahmet etsin.
Ercan Akkoyunlu gibi bütün ölmüşlerimizi uzaktan, yakından, akraba, komşu kim varsa hepsini Allah mekanı cennet eylesin. Şimdi dilimin döndüğü kadar Bayburt Kalecik Köyü'nden bir dua edeceğim. Hüseyin Kuzu abimizin vesilesiyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah'ım okumuş olduğum Fatiha-i Şerife'yi kabul eyle.
Amin.
Zengin ve Fatiha-i Şerife'mizi Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş gibi kabul eyle. Bu hafta hatim indirdik.
Amin.
Hatimimizi baştan Ercan Akkoyun abimiz olmak üzere Hüseyin Kuzu abimize, Mezahim Ay Yıldız abimize ve bütün ölmüşlerimizin ruhu için, hatimlerimizin kabulü için, dualarımızın kabulü için, ölmüşlerimizin mekanının cennet olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, geldik gidiyoruz. İki kapı bir uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece, iki kapılı bir handa gidiyoruz gündüz gece. Bu şeydeki rahmetli şeyin söylemiş olduğu bu şarkı iki kapılı bir han dünya ve ahireti kastediyor, biliyor musun?
Aynen biliyorum. Evet.
Doğduğumuz andan öldüğümüz ana kadar.
Evet, evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum İkram abi. Allah razı olsun. Sen de vesile oldun.
Sağ olasın. Ben teşekkür ederim.
Güzel şeyler yaptık.
Çok güzel. Ben de memnun oldum tabii ki bu arada.
İki gün sonra da bayram geliyor.
İnşallah.
Allah bayramımızı yaşayanlara inşallah ağız tadıyla yaşamayı nasip etsin.
Amin. Amin. Amin.
Ölmüşlerimize rahmet eylesin.
Yani
Bundan sonrası kameraman arkadaşım. Haydi çek bakalım. Ha.
mezarlıktan yapıyoruz. Evet.
Tamam abi, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Sebep oldun. Gel.
Çok memnun oldum. Sağ olun. Allah razı olsun.
İnşallah güzel şeyler yapalım. Kişi vardır eser bırakır, kişi vardır semer bırakır.
Evet, evet.
Biz de grubumuza böyle güzel bir faaliyetler yaparak katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Hayık'ten selam ediyoruz. Kameraman arkadaşımız İkram ve tabii ki Eyüp Ay Yıldız. Hadi görüşmek üzere. Bu emicemiz kim?
Bu da benim Ecem'in çocuğu. Burada.
Ezemin uşağı nasılsın? Selamünaleyküm. Çekebilir miyim? Murat Kuzu'nun arkadaşıyım. Bir selam et bakayım.
Murat Kuzu'nun mu?
He he.
Murat Kuzu'ya selam olsun.
Hadi. Bütün ölmüşlerime de rahmet olsun.
Bu da Mezaim abinin kardeş herhalde Almanlı.
Kalanlara selam olsun. Kimin? Ben de Mezaim Ay Yıldız'ın oğluyum.
Mezaim var. He, Mezaim abi tanıyorum.
He. Geldik böyle bir ziyaret edelim dedik. Peki. El sallayın bakalım.